Sevgili Ortak Payda izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hüseyin Karaca. Bugün sizlere Bursa'dan sesleneceğim. Bursa Tophane'yi ve Saat Kulesi'ni ekranlarınıza getireceğim. İyi seyirler. Bursa'nın en işlek caddelerinden olan Cumhuriyet Caddesi'nden Tophane'ye doğru ilerliyoruz. Şu anda yürüdüğümüz Cumhuriyet Caddesi hakkında bilgilendirme yapmak isterim. Trafiğe kapatıldıktan sonra tramvay ulaşımı ve cephe sağlıklaştırma ile Bursa'nın en prestijli caddesine dönen Cumhuriyet Caddesi üzerinde 270 adet dükkan bulunmaktadır. Bu dükkanların geneli züccaciye, halı ve perde üzerine satış yapmaktadır. Cumhuriyet Caddesi'nde işletilen nostaljik tramvay günde 7000'i aşkın yolcu taşımaktadır. Şimdi ekranlarınıza şemsiyeli kadın heykeli geliyor. Sağımızda ve solumuzda da alışveriş merkezleri bulunuyor. İlerlemeye devam ediyoruz.
Bursa şehir merkezinde ulaşım çeşitlilik gösteriyor. İpek Böceği adı verilen tramvay seferlerini sürdürüyor. Tophane'ye ulaşasıya kadar Bursa'yı kısaca tanıtmak istiyorum. Bursa, Türkiye'nin en kalabalık 4. şehridir. 2020 itibariyle 3 milyon 100 bin nüfusa sahiptir. 2016 Dünya Yaşanabilir Şehirler sıralamasında dünyada 28, Türkiye'de 1. sırada yer almaktadır. Bursa'nın eski adı Hüdavendigar'dır. Bursa'da en çok Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş dönemine ait tarihi eserlerin bulunmasının sebebi ise Bursa'nın Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti olmasıdır. Bursa, alışveriş merkezleri, parkları, müzeleri ve çarşısıyla bölgede öne çıkar. Bursa, 1987 yılında çıkarılan kanun ile Büyükşehir unvanı kazanmıştır. Tophane'ye merdivenlerden çıkıyoruz. Bursa ayaklarımızın altında.
Türkiye'nin ilk teleferiği de şu an karşımızda. Bursa Teleferik Türkiye'nin ilk teleferik hattıdır ve 29 Ekim 1963'te açılmıştır. Tophane konumu itibariyle son derece avantajlı bir yerdir. Çünkü Tophane'ye gelenler aynı zamanda şehri 360 derece izleyebilme şansına sahip olabiliyor. Osman Gazi ve Orhan Gazi'nin türbeleri Tophane içerisinde bulunuyor. Bursa'da şehrin tam merkezinde yer alan Tophane, Bursa'nın zirvesinde bir tarih içermektedir. Bursa'nın müthiş manzarasını kuş bakışı bir konumdan seyredebileceğiniz Tophane'de başta Osman Gazi ve Orhan Gazi'nin türbeleri olmak üzere birçok tarihi yapı bulunmaktadır. Mahallenin adı da isminden de anlaşılacağı gibi tepede bulunan toplardan gelmektedir. Osmanlı döneminde topların döküldüğü parkta bugün hala çok sayıda top tepede bulunmakta ve bu toplar Ramazan aylarında kullanılmaktadır. Şimdi de sizlere Tophane'de gezilecek yerler hakkında bilgi verelim. Tophane Saat Kulesi. Daha eski tarihlerde yapılan ve yıkılan Saat Kulesi'nin yerine yenisi tekrar yapılarak 1905 yılında 2. Abdülhamit'in tahta çıkışının 29. yılı münasebetiyle açılışı yapılmıştır.
6 katlı olarak inşa edilen kulenin yüksekliği ise yaklaşık 65 metredir. En üst katının 4 duvarında da saat bulunmaktadır. Bir dönem yangın izleme kulesi olarak hizmet veren kulenin içinde 89 basamaktan oluşan bir ahşap merdiven bulunmaktadır. Bulunduğu yerden panoramik Bursa manzarasının görünmesi dolayısıyla bir yangın kulesi olarak da kullanılmıştır. Bugün turistlerin ilgi odağı haline gelmiş olan saat kulesi özellikle akşamları ışıklandırmalarla görsel bir şölen sunmaktadır. Bursa'yı gezmeye gelenlerin merkezde mutlaka görmeleri gereken yerlerden biri de Bursa'nın seyir tepesi olarak bilinen Tophane olmalıdır. Aynı zamanda burada yer alan restoranda şehrin güzel manzarasıyla birlikte yemek yiyebilir ve özellikle yaz aylarında serin bir ortamda çayınızı yudumlayabilirsiniz. Ancak şunu da belirtmeliyiz ki bu tarihi park olağanüstü bir manzara konumuna sahip olsa da şehirdeki yüksek binaların varlığı manzarayı kirletmiş durumda.
Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Gazi, padişahlığı döneminde bir Bursa kuşatması sırasında oğlu Orhan Bey'e şehir içindeki kubbeli bir yapıyı işaret ederek öldüğünde buraya gömülmek istediğini vasiyet ettiği söylenir. İşte o yer burasıdır. Sol tarafımızda da Osmanlı Devleti'nin ikinci padişahı Orhan Gazi yatmaktadır.
Kıymetli Ortak Payda izleyicileri, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün sizlere Bursa Saat Kulesi ve Tophane'yi tanıttık. Videomuzu beğenerek, kanalımıza abone olarak ve videomuzun altına yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, ortak paydada kalın.